Neden haber vermedin? Duruşman haftaya diye biliyorduk. Seni almaya gelirdim.
Sürpriz yapmak istedim.
Hadi gel içeriye, kalma ayakta.
Elif, Kahraman Bey'le ne işin vardı senin ha? Gördüm sizi. Neydi o samimiyet?
Yok anneciğim, ne samimiyet, olur mu hiç öyle şey?
Elif, burası kimin evi ha? Hani siz Yörükhanların konağında kalıyordunuz. Kıymet Hanım bana buranın adresini verdi.
Anneciğim, güzel anneciğim, sen geç içeri, ayakta kalma. Ben her şeyi anlatacağım, hadi.
Anne? Ne zaman çıktın anne sen? Senin haberin var mıydı abla?
Kimseye haber vermedim.
Neden haber vermedin çıkacağını anne? Nasıl oldu anlatsana.
Ben her şeyi anlatırım. Ama önce siz anlatın bakalım. Nereden geliyordun kızım? Kahraman Bey'le ne işin var senin?
Anneciğim, şimdi...
Elif, Kahraman Bey'le bu saatte ne işin var senin?
Ablam işe gitmişti anne.
Ne işi bu?
Hani Yörükhanların şirketinde bir davet vardı. Ben de oraya gittim çalışmaya.
Bu kıyafetle mi? O kolye nereden çıktı Elif?
Ya bu kolye öyle önemli bir şey değil zaten, <laughs> gerçek değil anne. Bugün de özellikle söylediler. Çok şık giyin, elin yüzün de düzgün olsun. Çok önemli misafirlerimiz var dediler. Ben de o yüzden böyle giyindim. Saat de geç olunca Kahraman Bey bıraktı beni.
Elif sen zaten Yörükhanların konağında çalışmıyor muydun?
Evet anneciğim, orada çalışıyordum ama ayrıldım oradan. Sana söyleyemedik.
Peki bu ev kimin kızım?
Bu ev Celal Bey'in, Kahraman Bey'in yakın arkadaşı. Ben de onun restoranında işe başladım. Çok iyi biri. Ama geçici bir süredir buradayız. Anneciğim sen artık geldin ya, bunların hiçbirinin bir önemi yok. Kendimize yeni bir ev buluruz, üçümüzün kalacağı. Sonra kendi ayaklarımızın üzerinde dururuz. Hep hayal ettiğimiz gibi.
Sen bizim artık yanımızdasın ya annem. Kötü günler bitti. Her şey bitti anne.